Türkiye'de ve dünyanın her yanında ezilenlerin, sömürülenlerin yanında olanlar. Bugün burada bir suç binasının önünde duruyoruz.
Evet, bir kez daha burada Siyonist İsrail'in barbarlık, vahşet düzeyine varan baskılarını, savaşını açlığa ve sefalete mahkum etme tutumunu kınıyoruz. Hemen biraz ötede İsrail'in İstanbul Konsolosluğu var. Ve bu konsolosluğun etrafı adeta kuş uçmasın diye, adeta konsolosluktakiler buradakileri protestoları görmesinler diye korunuyor. Son birkaç ay içerisinde yüz on ikisi çocuk, toplam iki yüz yetmiş bir tane insan oraya temel gıda maddeleri ulaşmadı diye açlıktan hayatlarını kaybettiler. yedi Ekim iki bin yirmi üçten beri altmış binin üzerinde Filistinli çocuk, kadın, yaşlı Siyonist İsrail'in saldırıları sonucunda hayatını kaybetti. iki milyon yüz bin Gazze şeridinde yaşayanlar açlıkla, sefaletle ve konutsuzlukla hayatlarını sürdürmek zorunda kalıyorlar. Emperyalistler her gün yeniden Siyonist İsrail'e desteklerini açıklamaktan geri durmuyorlar. Başta Trump, Macron ve diğer A B emperyalistleri Siyonist İsrail'in, Netanyahu'nun yapmış olduğu her türlü zulümü, her türlü barbarlığı ve vahşeti mübah görerek oradaki milyonlarca insanı terörist gözüyle bakarak katillerini, katilleri koruyorlar. Filistin'de katledilenleri, onları katleden İsrail'i, Siyonist İsrail'i ve onların yönetimini her gün destekliyorlar.
Barbarlık yenilecek, direnen halklar kazanacak. Barbarlık yenilecek, direnen halklar kazanacak.
Trump'ın Gazze'yi Riviera yapacağız dediği koşullarda Netanyahu'nun A B D'den aldığı destekle bütün bir Gazze'yi işgal etmek üzere yeniden harekete geçti.
Ve milyonlarca insan açlıkla, sefaletle Gazze'de kırılırken emperyalistler, dünyanın jandarmaları, dünyanın savaş makineleri, başta NATO olmak üzere silahlanmaya milyarlarca dolar para harcamaktan geri durmuyorlar. İşte onlardan bir tanesi de Türkiye'deki Baykar. Baykar'ı biliyorsunuz. En son İtalyan silah tekeli Leonardo'yla bir anlaşma imzaladı.
Katil İsrail, işbirlikçi A K P.
Yani İtalyan silah tekeli Baykar'la birlikte ürettikleri silahları İsrail Siyonizmine teslim edecekler ve İsrail Siyonizmi de her gün Gazze'de, Filistin'de, Lübnan'da oradaki masum insanları katletmeye devam edecek.
Katil A B D, Orta Doğu'dan defol.
Bizler İsrail'le her türlü askeri, ticari ilişkiler kesilsin derken Erdoğan'ın en yakınında olan Baykar, Leonardo ile imzalamış olduğu silah anlaşmasını birlikte üretmeyle birlikte artık buradan üretilecek silahlarla Filistin'deki çocuklar, kadınlar, yaşlılar hayatlarını kaybedecekler. Bunun bilinmesini istiyoruz. Bunun tarihe yazılmasını istiyoruz. yedi Ekim'den bugüne her gün çağrılarımıza rağmen bütün dünyada milyonlarca insan İsrail'e baskı oluşturulsun, ambargo konsun, silah satışları durdurulsun derken Türkiye'den İsrail'e yapılan ticaret kat be kat artmaya devam etti. Gemilerle, uçaklarla, tırlarla İsrail'le olan ticari ilişkilerini her gün yeniden yeniden biraz daha geliştiriyorlar.
Hamaseti bırak, ticareti kes.
Tek adam yönetiminin de, saray rejiminin de, onların Cumhur İttifakı'nın da Filistin halkına karşı sorumluluğu, Orta Doğu halklarına karşı sorumluluğu paradan, dolardan öteye gitmiyor. Bunlar parayla, dolarla, her türlü ticari ilişkilerle oradaki mazlum Filistin halkının, Gazze'deki çocukların üstüne her gün yeniden bombalar yağdırıldığını bilmiyorlar mı? Biliyorlar.
Ama sadece sözde İsrail'i kınıyorlar. Sadece sözde bu saldırılara karşılar.
Katil İsrail, Filistin'den defol.
Erdoğan'ın Davos'ta İsrail Başbakanı ile panelde sarf ettiği sözleri hatırlayın. O gün one minute ben bir daha İsrail'le hiçbir türlü ilişkiye girmeyeceğim. Katil Netanyahu demişti. İsrail'in katilliğinden bahsetmişti. Ama görüyoruz ki o dönemde yaptıkları, söyledikleri sadece siyasal geleceğini güvence altına almak için, sadece kendi politik çıkarları için bunları söyledi. Bugün one minute diyen var mı? Bugün katil Netanyahu diyen var mı? Bugün katil A B D Trump diyen var mı iktidar tarafından? Sizlere soruyorum. Çünkü diyemezler. Bunlar bütün varlıkları, bütün bugün yaşadıklarını emperyalistlere borçlular. Siyonist İsrail'e borçlular. Onlarla yaptıkları işbirliklerine borçlular. Hem A B D ile işbirliği yapacaksın, hem kapalı kapılar ardında İsrail'le her türlü ticari ilişkilerini sürdüreceksin. Ve bugün bu nedenden dolayı kalkıp da ne İsrail'e ne A B D'ye ne de Batı'daki emperyalistlere bir şey diyemezsin. Eğer İsrail karşıtı tutum alacaksan, eğer A B D karşıtı tutum alacaksanız, önce İsrail'le bütün askeri, ticari, bütün ilişkilerinizi keseceksiniz. Emperyalistlerle bütün ilişkilerinizi keseceksiniz ki o zaman gerçekten göreceğiz Filistin halkının yanında, Orta Doğu halkının yanında mısınız, değil misiniz? O zaman göreceğiz.
Katil İsrail, işbirlikçi A K P.
Amansız fakatsız bir biçimde İsrail'le yapılan her türlü ticari ilişkiler derhal son bulmalıdır. İsrail'e her türlü silah ambargosu, askeri teçhizat, mühimmat ne varsa bunların gidişi önlenmelidir. İsrail bütün dünyadan tecrit edilmelidir. Bütün konsoloslukları, bütün ateşeleri kapatılarak derhal sınır dışı edilmelidir. Sadece İsrail'le değil, emperyalistlerle olan işbirlikleri de son verilmelidir.
NATO gibi dünya halklarının baş belası savaş örgütü katil bir yapıdan çıkmalı. Türkiye'deki bütün NATO üsleri, bütün A B D üsleri yerlerinden mutlaka sökülmelidir. Bunları yapmadan, bunlarla ilgili adım atmadan hiçbir zaman Orta Doğu'da, Orta Doğu halklarının, Filistin halkının dayanışma içerisinde onların yanında olamazsınız. Riyakarlık olur bu, yalan olur, sahtekarlık olur. Buradan Türkiye gençliğine bir şey ifade etmek isterim. Evet, bundan on yıllar önce Deniz Gezmişler ve onların arkadaşları, yoldaşları Filistin halkıyla sözde değil, gerçekten dayanışmak için orada savaştılar. Orada mücadele ettiler. Siyonizme karşı, İsrail'e karşı mücadele ettiler. Bugün gençliğin görevi, bugünkü gençliğin sorumluluğu Türkiye'de NATO üslerinin sökülmesi, anti-emperyalist mücadelenin büyütülmesi ve Filistin halkıyla daha ileriden bir dayanışmayı getirir. Buradan Türkiye halkına, Türkiye gençliğine mutlaka bu Siyonist barbarlığa, bu vahşete karşı gençliğin mücadelesi dalga dalga büyümeli, bütün Türkiye'yi, bütün dünyayı sarmalı diyoruz. Değerli arkadaşlar, evet ne yazık ki bugün Filistin halkı dünyanın birçok ülkesinde büyük destekler görüyor. Ama Türkiye'de bu zayıf. Bunun altını özellikle çizmek isteriz. Buradan konfederasyonlara seslenmek istiyorum. Türk işine, hak işine, memur senle, kamu senle ve diğer sendikalara seslenmek istiyorum. Bugün Filistin halkını desteklemek için, Filistin halkının yanındayız demek için artık açıklamaların yazılı olarak, sözlü olarak yapılmasının yetmediğini görmemiz lazım. Türkiye işçi sınıfının, Türkiye emekçilerinin, Türkiye halkının Filistin halkıyla dayanışmasının, onların mücadelesinin yanında olmanın yol yöntemlerini bulmak zorundayız. Fabrikalar neden bir saat iş bırakmıyor? Neden fabrikalarda Filistin halkı için, Orta Doğu halkları için siyah kurdele takmayız? Neden konfederasyonlar ortak açıklama yapmazlar? Orada yüz on ikisi çocuk, iki yüz yetmiş bir insan açlıktan hayatını kaybederken konfederasyonlar ne kadar, nereye kadar sessiz kalacaklar? Bunu özellikle ifade etmek isterim.
Türkiye'nin demokrasi güçleri, Türkiye'nin sol sosyalist partileri Filistin halkıyla, Orta Doğu halklarıyla hem dayanışma içinde olmak hem de işbirlikçi yönetimlere karşı ortak bir mücadeleyi güçlendirmek üzere de birlikte hareket etmeliyiz, birlikte hareket etmeliyiz diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.